Olumsuzluk yaşadığınızda o duygunun içinden çıkmaya çalışmak yerine o raddeye gelene kadar aslında enerjinize sahip çıksanız her şey daha da kolaylaşırdı. Soruyorsunuz, ben nasıl bu duyguyla başa çıkacağım, nasıl enerjimi yükselteceğim, enerjimi yükseltip çekim yasasından nasıl dileklerimin, isteklerimin ve arzularımın frekansında kalacağım? Eğer enerjini yükseltmek istiyorsan bir beş dakika gün içinde dur. Kendine zaman ayır. Bir sor. O gün nasılsın, nasıl hissediyorsun, ne yapsan daha iyi hissedersin? Bir spora git, bir yürüyüşe git. Kitap okumaktan keyif alıyorsan aç bir iki sayfa kitap oku. Arkadaşlarınla olmak sana keyif veriyorsa çık arkadaşlarınla buluş. Uzun zamandır kendine almak istediğin bir şey varsa git o şeyi kendine al. Kendini dışarıda bir tane yemek ısmarla. Seyahat et, yüz, gül, coş, yeni şeyler dene. Sevdiğin aktivitelere kendine daha fazla zaman ayır. Evini temizlemek rahatlatıyorsa evini temizle. Uzun zamandır yapmak istediklerin varsa artık onlarla ilgilen. Güneşi doğur, güneşi batır, doğayla bir ol. Sevdiğin müziği aç, kalk dans et. Bunlar senin enerjini yükseltecek. Bunlar seni iyi edecek aktiviteler. Senin o küçük ve sıradan gördüğün aktiviteler senin her seferinde iyi hissettiğin için beyninin salgıladığı hormonlar nedeniyle içeride coşkun artıyor, içeride mutluluğun artıyor. Sen olma halinde coşkulu, mutlu, kendini iyi hisseden bir yerde olursan seni zaten dileğine götürecek şey az önce bu saydıklarım. Bu kadar basit mi diyorsun? Bu kadar basit. Her neyi arzuluyorsan ekstradan bir şey yapmana gerek yok. Sana keyif veren şeyleri yapmaya devam et. İyi hissetme hali uzaklarda bir yerde değil. Sen anın içinde bunu kendin yaratacaksın. Sen iyi oldukça, coşkulu oldukça sana benzer enerjideki her şey bir bir sana doğru çekilecek.